Herkese merhaba. Bu videomda güzel bir logaritma sorusu çözeceğim. Belki bazılarınız sıkılmış olabilir. Yani genel olarak bu haftayı logaritma haftası olarak ilan ettim. Haftanın başından beri logaritma soruları çözüyorum. Bu hafta sonu da arkadaşlar böyle devam edecek. Hafta sonu iki tane fırsat bulabilirsem güzel logaritma sorusunu kanala yükleyeceğim. Ondan sonra arkadaşlar yine kaldığımız yerden farklı konulardan da mutlaka kanalda sorular olacak. Şimdi bu videomdaki çözeceğim soru gerçekten çok hoş. O yüzden ilk başta mutlaka sizler bir videoyu durdurun ve kendi başınıza çözmeye çalışın. Ben de şimdi sorunun çözümüne geçiyorum. Hadi bakalım sorumuzu okuyalım. Logaritma 2 tabanında a eşitmiş logaritma b tabanında 16'ya ve a çarpı b 64 olduğuna göre logaritma 2 tabanında a bölü b'nin karesi kaçtır? Şimdi arkadaşlar bize verilen şu ifadeyi biraz düzenleyelim. Ben biliyorum ki logaritma özelliklerinden böyle a bölü b gibi bir ifade görüyorsam ben bunu çıkarma işlemi olarak yazabilirim. O arada bakın şu ifade logaritma 2 tabanında a eksi logaritma 2 tabanında b olarak yazılabilir arkadaşlar. Ve soru bana diyor ki bunun karesini al. O halde bakın bu ifadeyi x eksi y'nin karesi gibi düşünürsem bunun açılımını biliyorum. Birincinin karesi logaritma 2 tabanında a'nın karesi artı ikincinin karesi logaritma 2 tabanında b'nin karesi. Bir de arkadaşlar eksi 2 tane logaritma 2 tabanında a çarpı logaritma 2 tabanında b. X kare artı y kare eksi 2xy olarak yazılabiliyor gençler biliyorsunuz. Şimdi o halde soru bana bu ifadeleri bul diyor. Şimdi bakın bunları nasıl buluruz? Öyle bariz belli değil. Yani a çarpı b'nin 64 olduğunu biliyoruz. Bir de logaritma 2 tabanında a'nın logaritma b tabanında 16 eşit olduğunu biliyoruz. Şimdi bakın şu kısmı sanki bulabiliriz gibi. Yani logaritma 2 tabanında a ile logaritma 2 tabanında b gibi çarpım durumuna getirebiliriz. Bakın şu ifadeyi biraz düzenleyelim. Şöyle yazmak istiyorum. Logaritma 2 tabanında a dediğim ifade logaritma b tabanında 16'ymış. O halde bakın ben şu kısmı arkadaşlar 2 tabanında yazarsam şu ifade buna denktir. Logaritma 2 tabanında 16 bölü logaritma 2 tabanında b. Bu ifade arkadaşlar logaritma 2 tabanında a'ya eşit. Ve ben biliyorum ki şu kısım arkadaşlar 16 dediğim ifade 2'nin 4. kuvvetidir. O halde artık şurayı silip bunun yerine 4 yazabilirim arkadaşlar. Ve bakın şu ikisinde eğer içer dışarı çarpımı yaparsam bakın ne oldu? Logaritma 2 tabanında a çarpı logaritma 2 tabanında b dediğim ifadenin eşiti 4 olarak geldi. O halde arkadaşlar bakın şurası 4'müş. O halde 4 kere 2 şurası eksi 8 olarak karşıma geldi. Ama şimdi şöyle bir sıkıntı var. Şurayı bulabilirsem soruyu çözeceğim ama logaritma 2 tabanında a ve logaritma 2 tabanında b'yi tek başına yalnız bırakmak o kadar kolay değil arkadaşlar. O yüzden bakın şunu düşünelim. Elimizde a çarpı b'nin 64 olduğu bilgisi var. Şimdi ben bunların teker teker ne olduğunu bilmiyorum ama toplamlarının kaç olduğunu bulabilirim. Ne demek istiyorsun hocam? Bakın logaritma 2 tabanında a ile logaritma 2 tabanında b'yi toplasanız biliyorum ki toplamı arkadaşlar çarpıma dönüşüyor. O halde bakın burası şöyle olur. Logaritma 2 tabanında a çarpı b2. Bakın bu ifade arkadaşlar logaritma 2 tabanında 64 olarak yazıldı. Ve 64 de 2'nin 6. kuvveti olduğundan dolayı bu ifade 6'ya denk. O halde bakın toplamlarını bildiğime göre bunların karelerini de birazcık düşünebilirim. Hatırlayın şu eşitliği. A artı B'nin karesi dediğim ifade neydi arkadaşlar? Birincinin karesi artı ikincinin karesi artı bu ikisinin çarpımı. O halde bakın bana şu kısım lazım. O halde a kare artı b kare gördüğüm kısma şunu yazacağım arkadaşlar. A kare artı b kare dediğim ifade a artı b'nin karesi eksi 2 tane a çarpı b'ye eşit. O halde bakın burayı şöyle düzenlemek istiyorum. Logaritma 2 tabanında a artı logaritma 2 tabanında b'nin karesi eksi 2 tane logaritma 2 tabanında a çarpı logaritma 2 tabanında b. Bakın arkadaşlar şu ifadenin ben burada 6'ya eşit olduğunu buldum. O halde burası 6'nın karesi oldu. Eksi. Bakın gençler şu kısmında ben neye eşit olduğunu biliyorum. Logaritma 2 tabanında a çarpı logaritma 2 tabanında b. Bakın burada bulmuştum. Şöyle yuvarlak için alayım. Burası da 4 arkadaşlar. O halde eksi 8 eksi 8 oldu. 6'nın karesi 36. 8 eksi 8 16. 36 eksi 16'dan benim sorumun doğru cevabı 20 olarak geldi. Umarım anlatabilmişimdir arkadaşlar. Ben bir yıldızımı attım. Gerçekten en başta söylediğim gibi çok hoş bir soru. Bakın logaritma özellikleri var. Taban değiştirme kullanıyorsunuz. Bu ikinci dereceden denklemler biraz için içerisine giriyor. Gerçekten tam AYT'lik çok hoş bir soru arkadaşlar. Umarım soruyu beğenmişsinizdir. Bu soru hakkındaki görüşlerinizi mutlaka yorum kısmında belirtin. Bir sonraki sorularda görüşmek üzere. İyi çalışmalar.